Baba baba, Alfa yüz bir sana meydan okumuş.
Gördüm kızım, süs biberiyle meydan okumuş.
Bugün kendi ölüm sosumu yapacağım.
Bir tek sen yapmıyorsun bu işi. Başlıyoruz. Buldak acı sos. Hot acı sos. Ali'nin acı sosu. Takis sosu. Başka bir acı sos. Başka bir tane daha acı sos. Atom acı biber. Biberiye acı turşusu. Son olarak yakan acı sos. Bismillah. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Nihat Abi Action.